Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel, ilk defa göreceğiniz bir model yapacağım. Ee, hemen söylemek istiyorum, eğer yeni oya yapmaya başlıyorsanız bu modeli kesinlikle düşünmeyin. Hem el oyalayıcı hem de e, sabır isteyici ve birazcık da bence zor bir model arkadaşlar. Ben böyle zor modelleri çok yapmıyorum. Bunu da şöyle bir deneyeyim derken e, elimden çıkıverdi. O kadar yaptım, videosunu da çekeyim dedim ama bence zor bir model, yani bence bana zor geldi açıkçası. O yüzden yeni başlayanlar e, videomu burada bırakabilir. E, tabii ki videoyu sona alıp modeli görüp de bırakın arkadaşlar. E, şimdi öncelikle kullanacağım malzemeleri söylemek istiyorum size. Her zamanki gibi yirmi bir numara tığımı kullanacağım ve bu sefer şöyle bir pipet kullanacağım. İlmeklerimi geçirmek için. E, makasım var, iplerim var, yazmam var. Yazmam Cenk marka, rengi yağ yeşili, kodu yüz doksan yedi. Yine Altın Başak'ta yüz doksan yedi numaralı ipi alarak yazmanızla birebir uydurabilirsiniz. Çiçeklerimde ise bu üç rengi kullanacağım. kırk bir numara Altın Başak Hardal, üç yüz elli altı numara Çağla Yeşili ve altı yüz otuz dokuz Kiremit rengini kullanacağım. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazabilirsiniz ya da bu videonun açıklama kısmına da bakabilirsiniz. Bunun için ayrıyeten bir video çekmiştim. Ee, onun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Oyamıza böyle çimen yaparak başlayacağız. Ben böyle biraz başladım. Devam edeceğim. Siz de sıfırdan başlayabilirsiniz benim anlatımımda. Öncelikle ipimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir defa dolayıp sıradaki tığ battıya batıyoruz. Tığımızdan iki, iki çıkardık. dört tane ya da beş tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş tane çektim. Bu aradan giriyorum, kapatıyorum. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. üç zincir. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. İkili trabzan yaptım. beş zincir. beş zincirimi bu aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapattım. üç zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. İkili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım.
üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Başlangıçta bundan bir iki tane yapabilirsiniz. Aralarda bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım ben. Şimdi üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapattım üç zincirimi. üç zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Üçüncü üç zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Dördüncü üç zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Beşinci üç zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Bakın böyle bir zemin yaptım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyamı. Şöyle bakın sayıyorum. Birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa değil, üçüncü boşluğa yedi zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ön yüzü çevirdim. Tığıma iki defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya girdim. Önce bir, iki, bakın geniş geniş alıyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. Zincirimin boyutunda bir trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bu birinci ilmeğim. Trabzanımın altından girdim. İpimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. iki. Bakın uzunluğu bu kadar. Devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bakın ilmek topladım. Şimdi hepsini tığımdan teker teker çıkaracağım. Birinciyi çıkardım. Doladım. İkinciyi çıkardım. Doladım. Üçüncüyü çıkardım. Doladım. Dördüncüyü çıkardım. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ilmeğimi de tığımdan çıkardım bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk aradan giriyorum. Bakın ilmeklerin içinden değil aralardan giriyorum, kapatıyorum. Ee, şimdi dokuz tane ilmek yaptık. sekiz tane de ara olacak. Birinci aramıza kapattım. İkinci araya direkt giriyorum. Tığıma falan dolamadan kapattım. iki. Üçüncü araya giriyorum.
Evet, üçüncü araya girdim, kapattım. Dördüncü araya giriyorum. Şöyle kameradan da çok iyi göremiyorum. Evet, şuradan dördüncü aradan da girdim. İlmeklerin içine değil, aralara. Beşinci ara, altıncı ara, yedinci ara ve sekizinci ara. Bakın böyle çok düzgün bir şekilde görünüyor. Sanki şurada bir ilmeğe batmışım gibi. Hemen gözüme çarptı. Evet, şimdi bakın, e, içine değil, bakın şu alttaki yuvaya batıyorum, kapatıyorum. Bu bir yapraktı. Topluyoruz şöyle kenara. Ütülendiğinde daha güzel duracak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa doladım. beş zincirimin boyutunda, beş zincirimin beş zincirime yakın uzaklıkta trabzan yapacağım. Evet, bakın. altı tane zincir çekiyorum. Bu altı zincirim benim yuvam olacak. Şöyle aradan girdim, kapattım. Tekrardan beş zincir çekip yuva kısma iniyorum. Şimdi bu yapraktan bir tane daha yapacağım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma iki defa doladım. beş zincirimin uzunluğunda bir trabzan yapıyorum. dört seferde çıktım. Bir zincir çektim. Yine dokuz tane ilmek topluyorum. Bakın birinci tığımdaydı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İlkini tığımdan çıkardım. dokuz tane çıkaracağız. İkinciyi çıkardım. Üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk aradan giriyorum. altı zincirimi kapatıyorum. İlk arayı yaptık. Şimdi ikinci ara, üçüncü ara, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz ve şöyle bakın yine yuva kısma batıyorum. üç zincir çekiyorum. Bakın böyle yaprak oldu. Bu daha güzel oldu bundan. üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın bu tarafta iki tane boş çimenimiz var. Burada da iki tane olacak. Birinciyi yaptım. üç zincir, ikinciyi de yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girdim, kapattım. üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapattım. Böyle çimen yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arada ben beş tane çimen yapıyorum. Oyamızın üst kısmını göstermek istiyorum şimdi size. Bunu da tamamlayayım. Beraberce üst kısmına geçelim. Evet, oyamın üst kısmı için renkli ipimi tığıma doluyorum. Şöyle bakın şimdi altı zincirlik bir yuva yapmıştık. O yuvamızdan girişimi yapıyorum. Bu iki yaprağın arasında. Evet, buradan girişimi yaptım. Bir zincir çekip ipimi bıraktım ve pipetimi geçiriyorum. Bu birinci ilmeğim. Giriyorum yuvamın içinden, ipimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Bu ikinci ilmeğim. Girdim. İpimi aldım. iki zincir çektim. Sıkı bir şekilde çekiyoruz iki zincirleri. Bu üçüncü ilmeğim. Aynı şekilde devam ediyorum. Dördüncü ilmek. beş, altı, Ve yedinci ilmek. yedi tane ilmek yaptım. Şöyle iyice sıkılıyorum onları. Ve pipetimden çıkarıyorum. Şimdi evet, keşke şuraya girip de çıkarsaydım. Bir dakika. Evet, az önce tez canlılık ettim arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de bu şekilde çıkarmıyoruz. Tekrardan taktım. iki, dört, altı, yedi tane. Tekrardan yuvama giriyorum. Şuradan ilmeğimi aldım. bir, şu bir, iki, üç, dört, beş tane şimdilik zincir çektim. İlmeklerimin boyutunda olacak zincir. Şöyle sıkılayıp çıkarıyorum. Evet, beş zincir onların boyunda değil. Bir tane daha çekiyorum. altı tane zincir çektim ve çevirdim şöyle. İlk ilmeğimin içine giriyorum böyle bakın. üç zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. üç zincir. üç zincir çekip her birine kapatıyoruz kısaca arkadaşlar. üç zincir, bakın sıradakine kapatıyorum. üç zincir, sıradakine kapatıyorum. üç zincir, sıradakine kapatıyorum. Evet, şimdi bir zincir çekip çeviriyorum şöyle. Evet, bakın ilk üç zincirlik araya bir zincirimi kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Aynı yere batıyorum. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. Zincirimin boyunda trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle minik uzattım bu sefer bakın. Yapraktaki aynı işlemi uygulayacağız. Bakın ilmekler topluyoruz. Yaprakta yaptığımız gibi iki oldu. üç, dört, biraz daha küçükleri sadece beş, altı. Burada yedi tane topladık. Yapraklarda dokuz tane toplamıştık. Tığıma dolayıp ilkini çıkardım. yedi tane çıkaracağım şimdi. İkinciyi çıkardım.
Üçüncüyü çıkardım. Dördüncüyü çıkardım. Beşinciyi çıkardım. Altı ve yedi. Böyle yaparken zor gibi görünüyor ama inanın tıkır tıkır giden bir model. Sadece kamerada gösterirken zorlanıyorum gerçekten. Çünkü ben de e, netliği kaybetmemek adına kameraya bakıyorum arkadaşlar. beş tane zincir çektim. beş zincirimi ilk aradan kapatıyorum. Şimdi altı tane aramız olacak. İlkine battık. İkinciye battım. üç, dört, beş. Bakın böyle battığınız yer araya denk geliyor zaten. altı. Yine üç zincirlik alanıma batıyorum. İlmeklerin içine falan değil. Kapattım. Hemen sıradaki üç zincirlik alana bir sık iğnesiyle geçtim bakın. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Aynı yere batıyorum ve bir, iki, üç, dört seferde çıktım. Bir zincir çekip minik uzattım. yedi tane ilmek toplayacağım. Bakın aynı boyda iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsini çıkarıyorum yine aynı usul. Birinciyi çıkardım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş zincir. İlk aradan girdim, kapattım. İkinci aradan girdim, kapattım. üç, dört, beş, altı. Yine aynı yere bakın. Girdim, kapattım. Bir sonraki üç zincirlik alana sık iğne ile geçiyorum. Şimdi bu şekilde yapmaya devam edeceğim. İki tane gösterdim. Diğerlerini de kendim yapacağım kamera arkasında. Bunların aynısı oluyor. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu ilk ikisini gösterdim. Diğerleri de aynısı devam etti. Şunları da öncesinde yapmıştım. Bakın diğer renklerle de göstereyim size. Böyle e, oyanın mantığı şu: yaprakla çiçeğin yaprakları Aynı. Aynı şekilde yapılıyor. Böyle değişik farklı bir model yapmak istedim sizler için. Sarı da çok güzel gösterdi kendini özellikle. Ee, yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bence birazcık el oyalayıcı bir model. Ee, ben böyle bir <laughs> modeli çok güle oynaya yapmazdım açıkçası. Çok fazla el oyalıyor. Özellikle şu yaprak kısımları gerçekten beni e, yordu diyebilirim. E, mesafeye gelince de bence bu mesafe iyi. beş tane ara verdik. Çiçeklerin kenarlarında da iki tane boş bıraktık. Bence ideal. Ee, daha fazla da yapabilirsiniz ama daha az kesinlikle yapmayın. Çok sıkı olduğunda şık durmaz diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Oyamı beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.